Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve sayfama hoş geldiniz. Öncelikle sizlere numune aldığım yumuşak kağıt ipi tanıtmak istiyorum. Bu iplerle çanta yapmak çok güzel, çok keyifli ve çok zevkli. Sizlere de tavsiye ediyorum. Öncelikle şöyle bir çanta tabanı aldık. Tabii bu sizin zevkinize bağlı olarak değişecektir. Herkesin zevki farklı. Dikdörtgeni, yuvarlağı, ondan sonra ovali var gördüğünüz üzere. Ben ovalini tercih ettim. Biliyorsunuz bunlarla yapmak çok zevkli. Tabanlar daha basit oluyor çanta örümü. Ama isterseniz tabii sizin kendi zevkinize kalmış çanta tabanı kullanmak yerine örerek de çantayı gidebilirsiniz tabanı. Kendiniz de örebilirsiniz. Ben kolaylık olsun diye bunu tercih ettim. Deliklere ikişer tane battım ve eksiltme, artırma yapmadan direkt sık iğne ile böyle çantamı tamamlamaya çalışacağım. Sizlere de aynı zamanda bu ipi tanıtmak için çekim yaptım. Bu iplerin devamını getireceğim. Bittikten sonra çantamı size finalini yapacağım. Örümü çok güzel. Normalde tek kat aslında bu ip. Çile şeklinde geliyor. Ben böyle yuvarladım. Yuvarlak yaptım iki kat yaparak. Tabii bu sizin kendi tercihiniz. İnce olmasını isterseniz hani tek katlı da örebilirsiniz. Ama ben daha dolgun olsun çantam, daha böyle tok dursun diye iki katlı örüyorum. İşte gördüğünüz gibi böyle sadece hiç artırma ve eksiltme yapmadan, sadece artırmaları burada yaptık zaten. Delikli olan şu çanta tabanına ikişer tane batarak sonrasında zaten ilk iki sıra çok zor örülüyor, onu söyleyeyim size. Sonrasında normalde sık iğne ile dönerek örüyoruz. Aynı böyle gördüğünüz gibi. Ben çok keyif alarak örüyorum. Umarım sizler de keyif alırsınız. Çantamın bitimini zaten size paylaşacağım. Çantanın bu ipi de aynı şekilde böyle atıyorum. Böyle daha rahat örülüyor. Yerlere sürülmeden. Böyle yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Bitince size finalini tekrar yapacağım arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.